Herkese günaydın. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sabah kalktığım gibi bir dedim bakayım niye ne- neler oluyor biliyorsunuz. En son <laughs> en son yeni güncellemeyi çektim dün. Nod-Krai tabii yoktu. <laughs> Dolandırıldık. Ama bu e, <laughs> nasıl olunuyor peki? Böyle bir şey gördüm. Flins'in, benim çok beğendiğim o karakterin altı nokta sıfır gameplay gelmiş. Daha doğrusu leakleri gelmiş. Videoyu kısa bir süreliğine bölüyorum arkadaşlar. Sizlere Türkiye'nin en uygun fiyatlı oyun ürünlerini alabileceğiniz bir site göstereceğim. Bayağı iyi bir site. Hesap nokta com nokta tr sitesinde en uygun fiyatlara Genshin ürünlerini vesaire satın alabilirsiniz. Oyun içinde Welkin almam gerekiyor çoğu zaman araya atmış olduğumda. Çünkü artık yapacak bir şey yok veya wish kasmam zor. Ben Welkin Moon alacaksam Hesap nokta com nokta tr'den alıyorum. Çok daha uyguna geliyor. Ki Türkiye'nin zaten en ucuz app'in sitesi. Ek olarak site içerisinde birçok oyunda da aynı şekilde en uygun fiyatlı hizmetler veriliyor. Bunların içerisinde Honkai Star Rail, Zenless Zone Zero, Wuthering Waves gibi oyunlar da var. Son olarak da üstteki çekilişler sayfasına gelerek burada her hafta düzenlenen çekilişlere katılabilirsiniz. Ayrıca ben de burada çekiliş yapacağım. Aşağı verdiğim linkten hesap nokta com nokta tr'ye kayıt olursanız cidden bana çok büyük destek vermiş olursunuz. Şimdiden bana sponsor oldukları için hesap nokta com nokta tr'ye çok teşekkür ediyorum. Neyse, isterseniz çok uzatmadan şöyle bir bakalım. Karakteri zaten biliyorsunuzdur. Karakterin görünüşü vesaire bence aşırı iyi. O konuda zaten su götürmez bir gerçek. Çok fazla ses var, dur. Thresh denen karakteri andırdı. LoL oynayanlar bilir. Karakter bu arada inanılmaz bir şekilde bana çok Thresh vibe'ı veriyor karakter. Bir tane lambası var. Yani lambada ne olay dönüyor onu bilmiyoruz. Gölge, gölge geliyor bir tane ama bu ne iş?
If you would like to save twenty-five percent on every
Ananı sikeyim ya. Animasyonu baya güzel bu arada bence. Harika. Harika. Niye konuşamadım? Biraz daha kısacağım videoyu. Saç, saçı biraz değişik. Oğlum bütün karakterlerde niye işte Shonli'de ne bileyim Diluc'tadır, ondadır, bundadır. Bütün erkek kar-, çoğu erkek karakterde kısa saç gözüküyor önden ama arkadan illa bir uzunluk var. Ne bu hani illa bir ibnelik <laughs> koyacak mısınız karakter? Yürüyüşünün sesi çok tanıdık geliyor ya. Şu yürüme sesini, o hışırtıyı sanki bir yerde duymuştum daha önce. Karakter normal şu an ya güzel gözüküyor aslında bu arada. Ben yüksek ihtimal alacağım bunu. Beğendim çünkü bayağı karakteri. Mızrak kullanıyor. Oy. İyi lan. Animasyonları hiç fena değil bence. Normalde bir şeyi çok zor beğenirim biliyorsunuz. Ama bence gayet güzel yapmışlar. Animasyonu inanılmaz bir mezar bekçisi vibe'ı veriyor. Ya da nekrofil. E skill'i ve ul- oy. Oy. Ultiye bak. Ultisi E skill'ini açınca elektriğe dönüyor vuruşları. Oğlum güzel lan. Alırım ben bunu. Ama karakter gerçekten güzel. Skill seti güzel ya. Ama ne olacak bilmiyorum. D P S olur herhalde diye düşünüyorum. Ba- bayağı iyi.
Ultisini bayağı beğendim. Bak bak animasyonu kes. Gözünün, yüzünün bir yarısı böyle canavara dönüşüyor. Aşırı hoşuma gitti. Mükemmel lan. Oğlum Genshin şaşırtmaya başladı bu aralar. Buna özel yadigar gelir mi acaba? Aa, Furina'daki gibi şey oluyor lan etrafta. Furina'nın ultisini attığınızda baloncuk çıkıyor. O tarz bir şey eklemişler. Çok güzel bence. Başka bir ekstra özelliği yok herhalde derken. Aha, yeni Loli. Bu da gelecekti. Bu da gözükmüştü fragmanda. Bu su karakteri olacak. Herhalde. Arkadaki mavilikten onu anlıyoruz. Animasyonlarını gösteriyor. Skill seti yok mu? Bu da bir değişik olmuş ya. Nod-Krai'ye hiç yakışmayan bir havası var. Bir tık bu tam olarak ne biliyor musunuz? Citlali'nin çocuğu olsaydı bu olurdu. Çok net. Yürüme animasyonu güzel bu arada. Koşması zaten klasik. Yani koşmalık bir şeyimiz yok zaten. Claymore mu? Gerçekten mi? Şu karaktere Claymore'u mu uygun gördünüz lan? Hangi? Kim dedi bunu Claymore yapalım diye? Bunu büyük kılıç yapalım diye kim dedi? Vallahi vurmayacağım. Çıksın ortaya. Ama yani küçücük kızın eline de o kadar büyük kılıcı, onu, onu versem ben taşıyamam. Baksana hareketlere bak, hareketlere bak. Oğlum bu ne? Ağır kılıç bir tek ben mi sevmiyorum yoksa siz de sevmiyor musun? Ağır kılıç oynamak bana garip geliyor, kötü geliyor. E skill'i miydi o? Ne yaptı lan o? Değişik bir hareketler çekti orada. Tamam, dört yıldız bu. Ultiydi bu da. Tamam, dört yıldız bir karakter. Çok beğenmedim açık konuşmak gerekirse. Ama dört yıldız olduğu için normal. Ama Keqing'in eski not. Yani leaklerin çoğu bu şekildeydi. Daha vardır büyük ihtimal. Ama ve lakin bulabildiklerim bunlardı. Ben açıkçası Flins'i bayağı beğendim. Geldiğinde alacağım büyük ihtimal. Şonri'den sonra en sevdiğim ikinci karakter oldu benim için. Pardon, üçüncü Itto var arada, unuttum onu. Açıkçası bekliyoruz bakalım. Geldiğinde ben cidden Nod-Krai'yi çok merak ediyorum. Umarım gerçekten batırmazlar. Tek isteğim bu. Açıkçası Flins vesaire çok hoşuma gitti. O Loli hoşuma gitmedi pek ama sizin de yorumlarınızı veya fikirlerinizi aşağıya bırakmayı unutmayın. A- aslında bir dakika.